Merhaba, Koza'ya hoş geldin. Zihnini stresten arındıracak bu meditasyonu, stres sebebiyle zorlandığın durumlarda daha sakin bir ruh haline dönebilmek için kullanabilirsin. Başlamak için rahat bir oturuşa yerleş. Tercihen bir sandalye ya da koltukta oturabilirsin. Ayakların yer ile temas ediyor olsun. Oturuşuna yerleştikten sonra hazırsan pratiğe başlayabiliriz. Farkındalığını nefeslerine yönlendir. Nefeslerin doğal ritminde akarken alıp verdiğin bu nefeslerin bedenine kattığı hareketlerin farkına varmaya başla. Havanın burun deliklerinden girişini, burnundan tekrar ısınarak ayrılışını gözlemle. Nefesin alışını fark et. Nefesini verişini fark et. Sadece 3 tur bu nefeslerine birimler ekleyerek alıp verdiğin nefesleri yönlendireceğiz. Nefeslerini 4 birim uzunluğunda burnundan alıp 7 birim uzunluğunda tutup 8 birim uzunluğunda yumuşakça tekrar burnundan boşaltacağız. Öncesinde nefeslerini eşitlemek adına nefesini şöyle bir burnundan al. Yavaşça boşalt. Şimdi nefesini al. 4, 3, 2, 1, tut. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ver. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, al. 4, 3, 2, 1, tut.
Yavaşça ver. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Son tur al. Tut. Yumuşakça boşalt. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nefesini burnundan al. Ağzından boşalsın. Nefeslerinin doğal ritmine dön yeniden. Alıp verdiğin nefesler kendi yumuşak ritmine kavuşsun. Dikkatini ayak tabanlarının yere basışına getir. Dünyanın merkezinden ayaklarının tabanına bir ışık huzmesinin yükselmeye başladığını imgelendir. Bu ışık ayak tabanlarından bedenine doğru yayılıyor. Farkındalığın o ışıkta olsun. Işık bedenin boyunca yayılırken bedenin ısınıyor, rahatlıyor. Işığın her kasına ve her hücrene yayıldığını hisset. Işık yukarı doğru yayılmaya devam ediyor. Ayaklarından kalflarına, dizlerine ve oradan üst bacaklarına ilerliyor. Sanki ılık bir duş gibi bedenindeki bütün gerilimi çözüyor. Buradan ışığın karnına doğru yayılmasına izin ver. Işık karnındaki sıkışık hissi yumuşatsın, rahatlat.
Sırtını, boynunu yumuşaklığıyla yıkasın. Yüzünü güneşin yüzüne vuran ışığı gibi aydınlatsın. Başındaki her bir gerilimi azaltsın. Işık bedenini huzurla ve güvenle dolduruyor. Dilersen içinden merkezimdeyim, huzurlu ve sakinim, güvendeyim cümlelerini söyle. Birkaç kere tekrarla. Bırak bu cümlelerin yarattığı his bütün bedenine yayılsın. Şimdi bu ışığın solar plexusuna yani karın çakrana döndüğünü hayal et. Işık buradan tenin vasıtasıyla yayılıyor. Başının tepesinden topuklarına seni bir koruma çemberi gibi sarıyor. Bu hisle bir süre kal. Dikkatini yeniden bedenine getir. Şöyle bedenine küçük hareketler kat. Dilersen biraz gerin, esne. Derin bir nefes al. Yavaşça boşalt. Bu ışığın bedenine kattığı sıcaklığı ve huzuru hisset.
Ve senin için her zaman da orada olacak. İhtiyacın olduğun her an bu duyguya dönebileceğini hatırla. Huzur ve keyifle. Namaste.